Selam. Ben geldim arkadaşlar. Şimdi Katina çekelim mi? Hazır vaktim varken bir açılım yapayım dedim. Bunu ne yapalım? Eril dişil yapalım karşılıklı. Şimdi Eril'in size, ya Eril'in yolu aslında şu an Eril'in yolu, tamam mı? Bu böyle küsler. Küs olarak izleyebilirsiniz, ex olarak izleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde alın, tamam mı? Sonuçta iletişiminiz yok, haber alamıyorsunuz. Bu sizin haber alamadığınız kişi. Küs ya da ex. İzlenilen yollar bakalım. Niyet edin bu arada. <laughs> Çok güzel ya. Ortak gündem harika çıktı. Eril'in ikametgah yeri, dişilin ikametgah yeri. Açarak koyacağım. Eril tarafı olsun. Dişil tarafı olsun. Yani açar açmaz bir hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar gerçekten. Ve üzüldüm şu an. Mümkün olsa kartları tekrar karıştıracağım yani. Öyle üzüldüm. Yazık. Şoka uğradım şu an. Şimdi arkadaşlar burada ortak gündem ne biliyor musunuz? Şefkatli bağlantılar. Burada iki tarafın da aşka ve şefkate ihtiyacı var. Hani ben birbirlerinden olarak anladım bunu ve o yüzden sevindim, harika dedim içimden. Ama farklı bir senaryo çıktı. Çok ilginç oldu gerçekten. Komşu olasılıklar gördüğünüz gibi. Buradaki eril farklı farklı olasılıklarda. Hani işte böyle şefkatli bağlantılar deyince ben sevgilisine, sevdiği kişiye olarak anlamıştım ama burada komşu olasılıklar deyince ona kavuşmak anlamında değil de yani gününü gün etmek anlamında komşu olasılıklar, başkalarını da mı denesem olayı var burada.
Aslında bakın birleşme, bir şeyleri birleştirmeye çalışıyor buradaki eril, tamam mı? Yani biraz böyle acı çektiği bir süreçten geçmiş, darma duman olmuş ve onu toparlamaya çalışıyor. Huzur yolunu, mutluluk yolunu bu şekilde bulmaya çalışıyor. Fakat düşman var bu ilişkide. Yani ona düşmanlık yapan birisi var. Bunun da şefkate ve şefkatli bir ilişkiye ihtiyacı var. Olasılıkları düşünüyor ve bilgelik edinmeye çalışıyor eril bu konuda arkadaşlar. Ve acı çekiyor bu yüzden. Çünkü aşkla alakalı acı çekiyor. Tamam mı? Aşık olduğu kişiyle alakalı acı çekiyor. Çünkü bir üçüncü kişi dahil olmuş olaya. Eril bir şeyler öğrenmeye çalışıyor, araştırmalar yapmaya çalışıyor. Yani kendi bilgeliğini kazanmaya çalışıyor düşman olarak bildiği için birilerini. Bu bilgeliği edinemeyince de ona acı veriyor tabii. Ama burada aklında ona yeni bir aşk oldu. Yeni bir aşk oldu. Ben buna eski aşk diyemeyeceğim açıkçası. Kalbinden geçenlerde şunlar, Kalif çıktı. Şimdi bir kere Kalif nedir arkadaşlar? Gününü gün etmeyi seven ama her anlamda dünyevi zevkleri yaşamayı seven bir kişi karakteridir burada. Ve buradaki eril kendi şansı, kendi ruhu düzelene kadar sevgilisinden ayrı kalacakmış ve kalmış geçmişte. Bu arada maskeli davranmakta. Nasıl maskeli davranmakta? O kadar ilginç bir senaryo çıktı ki size anlatamam. Yani şimdi toparlayacağım zaten okuduktan sonra. Maskeli davranmakta bir üçüncü kişiyle alakalı. Bu yani üçüncü bir kadın. Ve altında çıkan kart da zaten Turan ve farkındaysanız nasıl söyleyeyim? Turan çok kadın seven, evli bile olsa hayatında bir sürü kadın olan, yani haremi zengin bir erkektir. Bu Selçuk Sassa da zaten yani ilişkiden ilişkiye gezen bir kadını anlatır. Yani nasıl söyleyeyim, en büyük hedefi cinselliktir. Sonraki hedefi paradır. Böyle gezen bir kadınla alakalı hayatını yaşamak istiyor. Yani sevdiği kişiyi mola vermiş ya da terk etmiş ya da ara vermiş, bilmiyorum. Ama bu kişiyle alakalı hayatını yaşamak istiyor. Eylemlerinde de ne var? Şüpheleri var. Şüpheleri var. Yani gerçek kişi hakkında şüpheleri var. Ve gerçek kişi hakkında şüpheleri olduğu için aşkı da soldurmuş. Bu çiftler birbirlerinden şüphe etmişler geçmişte. Şimdi bu erilin bir tane yolu var arkadaşlar. Maddiyat yolu var. Maddiyat için bu eril bir yola gidecek olarak görünüyor. Tamam mı? Bu adaletlik bir olay. Yani adaletlik bir olay. Alacağı bir para muhtemelen var ya da yapacağı bir iş, bir şey var bu erilin parayla alakalı. Bir kere yolunu alması lazım. Yani bir yolculuğa gitmese bile parayla alakalı yolunu alması lazım. Böyle söyleyeyim size. Fakat Turan çıktı gördüğünüz gibi yanında. Yani buradaki eril <clears throat> Açıkçası hayatına dair çok büyük değişiklikler yapmak istiyor. Aşk hayatıyla alakalı muhtemelen geçmişte bir şey yaşayamadı. Yaşayamadığı için nasıl söyleyeyim, bir şeyler yaşayamadığı için acı çekti. Tamam mı? Şimdi yeni bir aşka yelken açıyor olarak görünüyor. Burada karşısına ateş elementi muhtemelen bir farklı kişi çıkmış. Onunla gününü gün etmeye çalışıyor olarak çıktı. Acı bir durum. Muhtemelen düşman olarak da burada sizi görüyor. Arkadaşlar bu herkes için geçerli değil. Biliyorsunuz her zaman lay lay lom anlatamıyorum. Bazen çıkan enerji ne oluyor? İşte sizi çok seviyor, kavuşmak istiyor, yol arıyor falan gibi anlatıyorum. Bazen de diğerlerinin enerjisi tutuyor. Yani sürekli aynı kişilerin enerjisi tutmayabilir. Mesela bir ay iki ay sizi tutar, bir kere birkaç kere de başka birini tutar. Burada da farklı birini tuttu, tamam mı? Buradaki tutan enerji bu. Maalesef bu. Şimdi öyle bir şey ki buradan çıkan iki senaryo. Anladınız mı? Buradan çıkan iki senaryo arkadaşlar. Birincisi buydu. Buradaki erilin aşkla alakalı acı çektiği, artık birleşmek istediği, huzura kavuşmak istediği fakat ilişkide düşmanlar olduğu, şefkate ihtiyacı olduğunu, aşkın tekrar canlanacağını ya da yeni bir aşka başlayacağını, kalbindekilerde işte zevki sefa yapamadığını, geçmişte ama şimdi başka bir kadınla zevki sefa yapmak istediğini, eylemlerinde de aynı şekilde geçmişteki şüpheleri yüzünden ilişkiyi mahvettiğini, şimdi parasal anlamda bir ilerleme kaydetmesi ve belki bir yola gitmesi gerektiğini, ondan sonra aldatacağını, ondan sonra işte harem kuracağını ve ayrıca eline bir geçmesi gereken adliyelik bir para var. Belki bir boşanma davası da var. Bu şekilde bir şey çıktı burada arkadaşlar. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo da şu. İki tane senaryo çıktı Eril'den. Hangisi uyuyorsa onu alın. İkinci senaryo şu. Bu eril aslında bazılarında üçüncü kişi yok. Tamam mı? Fakat aşktan yana ne kadar bir şeyler öğrenmeye çalışsa da bir şey nasıl söyleyeyim, yine de acı çekmiş, bir şeyler öğrenememiş, başaramamış. Her türlü olasılıkları denemiş, her türlü olasılıkları düşünmüş, taşınmış. Şu mabete, şu tapınak yoluna nasıl giderim diye, fakat bir düşmanlık edinmiş demeyeceğim, düşmanlar olduğu görünüyor bu ilişkide arkadaşlar. Acı çekmiş, aşk hayatından dolayı acı çekmiş ve bu kişi tekrar aşkı başlatmak istiyor. Yani aşık olduğu kişiyle aşkı başlatmak istiyor. Fakat bu aklından geçenler acı çekiyor. Kalbinden geçenler de şöyle bir şey. Kalbinden geçenler de ne biliyor musunuz? Kalbinden geçenler de ya kendisi Size zevki sefa yapıyor, başka kadınlarla olarak maskeli bir tavır edinecek. Yani aslında gerçek yüzü acı çekmek ama size gösterdiği yüzü ben işte başka kadınlarla da takılıyorum, oh zevki sefa yapıyorum olarak gösterecek. Ya sizin öyle bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Yani başkalarıyla şey yapıyorsunuz diye düşünüyor. Bu eril şüphelenmiş arkadaşlar. Geçmişte zaten bundan da şüphelenmiş bu eril. Anladınız mı? Bir toprak, çünkü toprak grubu çıktı burada. Toprak grubu güvene çok önem verir. Böyle bir adaletsizliğe uğramış olarak düşünüyor. Sanırım anlatabildim. İki senaryo çıktı Eril'den maalesef. Birincisi Eril'in aşktan yana çok acı çektiği. Bakın tekrar tekrar anlatıyorum, kafanız karışmasın. Eril'in aşktan yana çok acı çektiği, yeni bir aşka yelken açmak istediği artık ve karşısına çıkan kişiyle bir ilişki yaşamak istediği, önümüzdeki zamanlarda Selçuk Sassa var çünkü gelecekte, geçmişte zaten sizden de çok şüphe ettiği ama şimdi parayla alakalı bir alışveriş yolu, yol yani adliyelik, mahkemelik bir yol oldu, boşanma davasının olduğu, başka bir şey, başka biriyle birlikte yaşamak istediği, yani ihanetlerle devam ediyor. Sonu bu iğrenç bir şey. İkinci senaryoda nedir arkadaşlar? Bakın tekrar söylüyorum. Aslında sizi sevdiği, yani başkalarıyla şefkatli bağlantılar değil, olabileceği gibi bir de aslında sizinle alakalı şefkatli bağlantılar kurmak istediği, aşkla alakalı acılar çektiği, düşmanların olduğu yine aynı şekilde. Fakat o muhabbete varmak için, tapınak yoluna varmak için parçaları birleştirmek istediği, geçmişte bunun için çok uğraştığı, bilgelik kazanmaya çalıştığı, fakat verdiği kararda, edindiği şeylerde, elindeki şeylerde sizin çok zevk-i sefa sürdüğünüz, başkalarıyla birlikte olduğunuz ya da başka biriyle, pardon, başka biriyle birlikte olduğunuz, işte onu aldattığınız, ondan sizden şüphelendiği, geçmişte siz başka biriyle birlikte oldunuz, onu aldattınız, o bundan dolayı çok şüphelendi ve adaletsizlik, haksızlık oldu ki burada yine onun bir para alışverişi çıkıyor. Belki bazıları için mesela iftiraya uğradınız, boşanma davası açıldı. Ne bileyim, bazıları için üçüncü kişi girdi gerçekten. Gerçekten kendisi almış olabilir. Gerçekten sizin bu şekilde yaşıyor olduğunuz olabilir. Yani siz hayatınıza başka birini aldınız. Zevki sefa yapıyorsunuz olarak sizden şüphelendiği ama adaletin de yerini bulacağı da söylüyor burada arkadaşlar ya. Aa, kötü çıktı. Bunu çözmek çok zordu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani şu açılımı çözmek gerçekten zordu ve çözdüm. Şükürler olsun çözdüm.
Peki. Amacı ne Eril'in? Evet, şans, evlilik. Bakın asıl amacı bu. Peki kiminle? Asıl kadınla. Asıl kadınla. Buradaki erilin amacı aslında asıl kadına aşık bu. Tamam mı? Asıl kadına aşık. Ve bundan yana da acı çekiyor. Fakat ne kadar kafa yürütmeye çalışırsa çalışsın yürütememiş. Yine acılarla acılarla karşılaşmış. Bu arada sizin hani böyle lay lay lom bir hayat yaşadığınızı, başka biriyle olduğunuz hakkında şüphelenmiş sizden. Tamam mı? Böyle bir durum olmuş burada. Bazıları için de gerçekten erilin hayatında bir başkası olacak önümüzdeki zamanlarda. Ya buradaki eril şey şöyle düşünüyor yani bir tane kadın var benim hayatımda. O kadın da aslında şey iki erkeği idare ediyor olayı var. Maskeli davranıyor bana. Gününü gün ediyor olayı var burada. Kötü çıktı ya. Gerçekten kötü çıktı. Yani iki erkeği idare ediyor. Kendi zevkinde, sefasında, kendi aleminde. Ondan şüphelenmiş zaten. Ondan da mesafe girmiş aranıza ve ondan da sizi düşman edinmiş. Ve hayatınızdaki fazla kişiyi de zaten düşman olarak görüyor. Yani temkinli. Doğruyu bulmaya çalışıyor. Anladınız mı? Komşu olasılıkları biraz da onun için düşünüyor. Yani hangisi doğru? <clears throat> Çünkü burada Gamhat çıktı. Gamhat şüphelenen bir karakterdir ama şüpheleri yersizdir. Her zaman Gamhat'ın nerede çıkarsa çıksın şüpheleri yersizdir. Gerçekler aydınlanacak ve çiftlerin arası düzelecek. Yani aşk boşu boşuna solmuş oluyor bu arada. Onu söyleyeyim. Boşu boşuna geçmişte aşk solmuş yani. Geçmişte bu adam düşünmüş, taşınmış, düşünmüş, taşınmış demiş ki ya benim hatun başkasıyla birlikte ve çok canı yanmış. Bunun için çok canı yanmış, tamam mı? Doğru ışıklar aramaya başlamış, doğru yollar aramaya başlamış, parçaları birleştirmek istemiş, onu düşünmüş komşu olasılıklar, bunu düşünmüş komşu olasılıklar. En sonunda size düşman olmuş. Ama aslında düşman yani öyle zannetmiş, sizi düşman olarak edinmiş. Çok acı çekmiş bu yüzden ve hep maskeli davranmış zaten size. Ama önümüzdeki zamanlarda ya gerçekten hayatına buradaki başkasını alacak ya sizin başkasıyla olmadığınızı anlayacak, adalet yerini bulacak. Ya da kendisi gerçekten eskiden böyleydi, siz hayatınızı yaşıyorsunuz zannedip başkasını alıyor hayatına. Bir sürü senaryo çıktı. Kötü çıktı ya. Genelde dişillerde tek senaryo çıkıyor da farkındaysanız erkeklerde bir sürü senaryo çıkıyor. Ha, bunu böyle de anlatmayabilirdim arkadaşlar ya. Ne derdim direkt? Derdim ki ya işte bu erilin şefkatli bir bağlantıya ihtiyacı var. Şefkatli bağlantılara, şefkatli kucaklara ihtiyacı var. Tamam mı? Yeni bir aşk, hatta böyle belki bir evlilik falan bir şey düşünüyor. Çünkü bu mutlu olacak. Yani mutluluk yolunu aramaya çalışıyor. Bunun için komşu olasılıkları düşünüyor, değerlendiriyor. Aklında yeni bir aşk var. İşte bir kadın alacak hayatını ya da aldı. Onunla gününü gün etmeye çalışıyor.
Bu zaten geçmişte de sizden şüphelenmiş. Şüphelendiği için de başka bir kadınla devam edecek olarak anlatırdım. Bırakırdım. Ama şimdi buradan çıkan başka bir senaryo da var. O hani kartların bazen gizli bir dili vardır. Onu çözdüm şu an. Bu eril sizden şüphelenmiş. Yani siz bir erkekle işte bir şeyler yaşıyorsunuz sanmış. O yüzden bu eril aşkı çürütmüş, size de cephe almış. Yol boyunca da ışıkları takip etmeye çalışmış, parçaları birleştirmeye çalışmış. Ama adalet yerini bulacak çünkü Turan adaletten bahseder. Adalet yerini bulacak bir şekilde. Selçuk Sassa'ya ne olacak bu arada? Selçuk Sassa da cezasını çekecek. Yani bir saniye. Selçuk Sassa bir şey, nasıl söyleyeyim? Selçuk Sassa yani aynı işte bakın. Üçüncü bir kişi yüzünden çiftlerin arası açılmış da. Selçuk Sassa varsa eğer böyle birisi, yani bu bir hesap ödenmiş oluyor ya. Böyle çok ağır bir şey çıktı burada arkadaşlar. Anladınız değil mi siz benim ne demek istediğimi? Şimdi senaryo bunu kolay bir şekilde anlatırdım. Benim de işime gelirdi. Hemen gördüğümü anlatırdım, çıkardım ama derinlemesine bakmak istedim. Bütün senaryoları çözmek istedim. Çünkü birçok kişi dinliyor ve herkes olayı farklı yaşıyor. Buradaki eril, bakın tekrar tekrar anlatıyorum. Karışık oldu sanırım. Bir kısmınızı anlamayabilirsiniz. Kafam karıştı diyorsunuz ya. Şimdi bu eril sizden şüphelenmiş geçmişte. Başka biriyle olduğunuzu zannetmiş. Onun için size maskeli davranmış zaten. Sizin de gizli gizli bir şeyler yaşadığınızı düşünmüş başkasıyla beraber. Ondan şüphelenmiş ki dediğim gibi Gamhat çıktı. Gamhat bunun büyük bir yanılgı olduğunu, gerçeklerin aydınlanacağını söyler. Burada da zaten üçüncü bir kişi yüzünden çiftlerin arası açıldı ama gerçekler anlaşılacak der. Atam Deva çıktı. Atam Deva aşk itirafı. Yani bu eril artık adaleti sağlayacak size, aşk itirafında bulunacak bazıları için. Bazıları için de eril gerçekten geçmişte sizden şüphelenmiş. O da başka biriyle birlikte olmak istiyor önümüzdeki zamanlarda olarak çıktı. Burada kadınlar peki, kadınlarda ne var? Kadın da kurnazlıklar düşünüyor. Ya da kurnazlıklara uğradığını düşünüyor kadın burada. Sözleşme, <clears throat> sevgi meleği, sabır. Sözleşme, burada bir boşanma davası bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama aslında amacınız boşanmak olarak görünmüyor da sabır, mükafat almak. Bazılarının para anlamında mükafat almak, bazılarının boşanmadan vazgeçip boşanmanın gerçekleşmemesi. Geçmiş zamanda ya bir takım kurnazlıklar yaptınız bu boşanmalarla alakalı ama ben sizin yaptığınızı değil de karşı tarafın size yaptığını düşünüyorum. Tilki kartı çünkü ve boşluk kartı çıktı ve ay kartı çıktı. Yani burada siz de çok acı çekmişsiniz. Size bir takım oyunlar yapılmış.
Tamam mı? Sizin arkanızdan işler çevrilmiş, bir takım oyunlar yapılmış, verilen sözler tutulmamış, sevgisiz kalmışsınız, sabretmişsiniz. Maddi anlamda da bir şey var burada. O yüzden çok acı çekmişsiniz. Sevdiğiniz kişiyle alakalı çok acı çekmişsiniz ama. Direkt yani. Çünkü sevdiğiniz kişi sizde bu maskeli davranmış, tamam mı? Bir türlü türlü kurnazlıklar yaptığını düşünmüşsünüz onun. Ve bu yüzden gerçekten çok acı çekmişsiniz. Hayatınızın güzelleşmesini istedikçe istedikçe boş bir boşlukla karşılaşmışsınız ve dişilde boşluk ve boşluk kartı çıktı. Yani hiçbir şey yaşayamıyor dişil. Ve kalbinizden geçen kavgalar, kavgalar, yani o kadar kavga ettik, o kadar işte kalbimi kırdı, yaraladı, parçaladı, öyle yaptı, böyle yaptı. Yani dişil acı çekiyor ve arkasından dönen dolapları biliyor. Bunun kendi kendine kavgalarını yapıyor, bunun sabrını gösteriyor. Yani hep kavgalara odaklanmış dişil. O yüzden çok ihtiyatlı. Yani bütün insanlara ihtiyatlı. Eril'in burada gördüğü düşman dişil ya. Aslında dişil diyor ki hayır, başka insanlar düşman. Mesela fazla bir kadın varsa düşman. İhtiyatlı burada da dişil. Fakat içinden geçen nedir dişilin? Aral çıktı. Onda Aral, yani sen benim zamanımda kıymetimi bilmedin. Artık kıymetimi bil. Bak geçmişte işte ben sana ne kadar emek verdim, ne kadar sevdim. Sen benim zerre aşkımı umursamadın, beni umursamadın. Artık kıymetimi bil diyor dişil burada. Ben diyor hani sana çapa attım diyor. Dişilin hayatında gerçekten başkası çıkmadı. Hani ben sana çapa attım diyor. Ben sen ömür boyu ben seninim diyor açıkçası burada. Çünkü diyor sana aşığım diyor dişil. Tamam mı? Sana aşığım diyor. Ve bu da evlenmekten bahsediyor. Aşıkların büyük bir evde buluşacağından bahseder bu kart. Büyük bir ev derken evlilikten bahseder. Dişil geçmişe bakıyor yani geçmişe. Hani bu kadar şeyi nasıl yaptın diyor ya geçmişte bana. Sen benim bu kadar yakutla sana bu kadar sadakat içerisinde bu kadar büyük aşkım varken sen geçmişte bu kadar vurdum duymazlığı, bu kadar hatayı bana nasıl yaptın diyor. Ve yani burada dişilin beklediği artık senin değerini bilecek der kart. Artık senin değerini bilecek ve kolay kolay sana ihanet etmeyecek der. Bilemediği aşkın senin değerini bilecek ve artık sana kolay kolay ihanet etmeyecekler. Dişil bunu bekliyor. Arkadaşlar burada muhtemelen bu ihanetli bir ilişki çıktı. Tamam mı? İhanetli bir ilişki çıktı. Eril tarafı karman çorman. Eril hayatını yaşamak istiyor. Zevki sefa sürmek istiyor. Başka kadınlarla komşu olasılıkları düşünüyor. Dediğim gibi yeni bir aşka yelken açmak istiyor. Çünkü eski aşkında acı çekmiş. Finansal şeyleri de var. Finansal olarak da beklediği bir para var. Adaletten o da sağlanacak. Sonuçta burada Nasıl söyleyeyim? Bir de göstermelik bir şey yaşayacak. Yani bu Eril'den çıkan 3 senaryo arkadaşlar. Bakın Eril'den çıkan 3 senaryo. Birincisi gerçekten işte Eril sizinle olan aşkında acı çekmiştir. Başka birini almıştır. Ama o kişi de aslında cinsel amaçlı giren kişi. Bazıları için, bazıları için bilmiyorum artık ne amaçla girdiğini. Para pul zevki sefa için girdiğini söylüyor burada. Ona maskeli davranıyor, gününü gün ettiriyor falan ama kendisi eğleniyor burada kadın. Bununla böyle bir şey yaşayabilir ileride. O da sizden şüphelendiği için ileride böyle bir şey yaşayabilir. Bir. İkincisi sizin böyle bir şey yaşadığınızı, başka bir erkekle yaşadığınızı düşünüyor. Üçüncü senaryo var mı? Yok, bu kadar. Anladınız değil mi? İki senaryo çıktı Eril'den. Ama tabii burada ne olacak sonuç arkadaşlar? Asıl kadın kazanacak. Ha, Turan tabii bu kadınla da yaşamayı devam ettirebilir, onu da söyleyeyim. Turan çünkü bu, yani Turan çıktı. Turan bu kadınla yaşamayı da devam ettirebilir. Bir sürü hareminde bir sürü kadın vardır. Tamam mı? Böyle de bir şey olabilir burada. Kötü bu. Yani dişilinki zaten ne kadar net çıktı. Farkındaysanız bir kere de anlattım. Ama Eril'inki karman çorman. Eril'de bir sürü senaryo çıktı. Eril'in normalde düz beyinler. Bu kadar çok kafaları çalışmıyor da. Ama böyle karşı cins oldu mu kafaları fena çalışıyor. Ya da şüphe oldu mu fena şüpheleniyorlar. Şimdi komşu olasılıkları düşünüyor. Başkasıyla birlikte. Belki de şöyle de yapabilir. Üçüncü senaryo şuydu. Belki de şöyle yapabilir. Sizin geçmişte başka biriyle birlikte olduğunuzu zannedip sizden şüphelenip önümüzdeki zamanlarda o da başka biriyleymiş gibi birlikte de gösterebilir size. Ama aslında size aşıktır. Sizinle evlenmek istiyordur. Çünkü burada asıl kadın çıktı. Tamam mı? Bakın asıl kadınla şans, asıl kadınla evlilik çıktı. Attart ve Atam Deva. Atam Deva asıl hayatındaki kadın Eril'in. Ve farkındaysanız aynı elementler bunlar. Anladınız mı? Yani böyle bir Eril de size bir düşmanlık yapabilir. Eril size misilleme yapabilir. İşte sen başkalarıyla olduğunda, başkalarıyla gezdiğinde öyle yaptın, böyle yaptın falan. Ben de şimdi başkasıyla olayım da sen gününü gör derken mahvedebilir. Onu da söyleyeyim. Ama sonuçta burada bir şekilde adalet yerini bulacak arkadaşlar. Her neyse adalet yerini bulacak olarak görünüyor. Neyse ki Eril'in bu kadar karman çorman ruh hali içerisinde. Çünkü Eril var ya burada aklından bin tane şey geçiyor. Her türlü şeyi düşünüyor. Bakın burada bir sürü kapı var. Bütün olasılıkları düşünüyor, tamam mı? Şu doğru ışığı yakalamak için. Ve birleşme çıktı. Parçaları birleştirmeye çalışıyor. O sırada da Birilerine ya da size şey almış, düşman bilmiş, cephe almış. Ama aslında bunun acı çekiyor yani, acı çektiği için. Bilgelik kazanmaya çalışıyor. Baykuş çıktı burada. Ama o bilgeliği kazanamamış. Bilgeliği kazanırken yanlış yanlış şeyler gelmiş aklına. Haç kartı çıktı bakın. Bilgelik edinmeye çalışırken, bir şeyleri öğrenmeye, ışıkları yakalamaya, yolu bulmaya çalışırken sizinle alakalı doğru parçaları, puzzle'ın parçalarını doğru yerleştirmek isterken buradaki eril sizinle muhtemelen konuşmadı, sormadı, bir şey yapmadı, yüzleşmedi, tamam mı? Yüzleşmek çok önemlidir. Sizinle yüzleşmediği için kendi kendine parçaları birleştirmeye çalıştı. Olmadı, beceremedi, daha çok acı çekti. Sizin başkasıyla olduğunuzu zannediyor. Size misilleme yapmak için aynı şeyi size sunabilir önümüzdeki zamanlarda. Ya da aynı şeyi size sunmuş gibi gösterebilir. Kalbinden geçen çünkü bu, ama aslında aklından geçen de sizsiniz. Sizinle bir bütünlük sağlamak, sizinle evliliğe varmak. Ve zaten şurada adalet yerini bulacak diyor. Burada da zaten çapa kartıyla yakut kartı çıktı. Aşıklar kavuşacak diyor. Tabii ki Allah bilir. Öngörüm bu. Ama bir kavganız olabilir önümüzdeki zamanlarda arkadaşlar. Ona dikkat edin. Tamam mı? Muhtemelen eril size daha çok acı çektirecek. Bakın eril size daha biraz daha artık ne kadar bilmiyorum. Buradaki eril bir şekilde size daha çok acı çektirecek ve siz bayağı bir ay kartıyla ruh haliniz bozulacak. Sevdiğiniz kişi tarafından gerçekten biraz daha acı var sizin önünüzde. Bomboş geçmiş zaten, görüyorsunuz boşluk kartı. Kavga sizi bu erille şu kadın yüzünden bir kavga bekliyor. Bakın şu kadın yüzünden sizi erille bir kavga bekliyor. Ama ondan sonra da barış var. Ha, barıştıktan sonra bu eril tabii çok şuradaki sadık kalır mı? Bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Onu zaman gösterecek yani. Onu zaman gösterecek. Evet arkadaşlar, hiç, hiç memnun kalmadım. Hiç güzel çıkmadı. Vallahi hayal kırıklığına uğradım gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Ben kartları sizin yanınızda çektim ve bunları yaşayan insanlar da var yani. Hani ben de bana uymadı, ben de yok böyle bir şey falan derseniz emin olun başkalarında var yani. Başkaları bunları yaşıyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.